Selam arkadaşlar, Gaming Gen TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün Logitech'in 2+1 ses sistemi olan Z533'ü inceleyeceğiz. Z533 bir subwoofer ve iki uydudan oluşuyor. Subwoofer'ımız 30 Watt RMS gücüne sahipken uydularımızın her biri 15'er Watt RMS gücüne sahip. Logitech bize burada peak değer olarak ise 120 Watt gibi bir değer vermiş. Öncelikle cihazın biraz tasarımsal özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ses kısmına daha sonrasında geleceğiz. Uydularda kullanılan bronz detaylar ve Logitech logosu gayet şık bir şekilde yerleştirilmiş. Altındaki kauçuk ayaklar sayesinde de yüksek sesli müzik dinlerken herhangi bir hırıltı duymuyorsunuz. Bu da tabii ki hoş düşünülmüş bir detay. Uyduların diyaframlarına baktığımızda açık olduğunu görüyoruz. Normalde bunların kapalı olması tercih sebebiniz olabilir ama burada gayet kaliteli diyaframlar kullanıldığı için uzun yıllar bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunun dışında açık bir diyafram olmasına rağmen oldukça sert diyaframlar kullanılmış. Subwoofer'a geldiğimizde büyük bir kabin olduğunu görüyoruz. Geniş bir ses çıkışı olduğu için ses darboğazı yaratmıyor. Arkasındaki RCA ve 3.5 mm'lik AUX girişi sayesinde farklı sistemlere ses sisteminizi bağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında kullanılan kablolar oldukça kalın. Kalın olmasının şöyle bir avantajı var. Ses sistemlerini uzun saatler kullandığınızda bu kablolar eğer yeterince kalın değilse ses performansında bir düşüş görürsünüz. Bu cihazda öyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ayrıca ses seviyesi, ayrıyetten bas seviyesini ayarlayabildiğiniz bir kontrolcü bulunuyor. Bunun da kullanımı oldukça güzel. Bunun üzerinde bir adet de kulaklık çıkışı bulunuyor. Eğer ki kulaklığınızı takmak isterseniz hemen bunun üstüne takıp kullanabiliyorsunuz. Genel olarak Z533'ün tasarım özelliklerinden ve kaç watt değer verdiğinden bahsettik. Peki bu ürünün ses performansı nasıl? 25-30 metrekarelik bir alanda Z533'ü kullandığınızda odanın tamamını doldurduğunu söyleyebilirim. Basları oldukça kuvvetli. Özellikle bilgisayardan bu bass boost'u da açtınız mı gerçekten tadından yenmez bir hoparlöre dönüşüyor. Yaklaşık 1,5 yıldır ben de bu hoparlörü kullanıyorum ve ses performansından çok memnunum. Yani gönül rahatlığıyla size de tavsiye edebilirim. Gaming Gen TR'deki kampanyalı fiyatını da düşündüğünüzde şu anda bu fiyata alabileceğiniz en iyi seçeneklerden birisi Logitech Z533. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Gaming Gen TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.